Efendim, geleceğimizin mimarı olan yeni neslin dini ve milli değerleriyle yetişmesi için Ankara'da anlamlı bir yarışma düzenlendi. Yenimahalle Müftülüğü'nün organizasyonuyla Mevlid-i Nebi etkinlikleri kapsamında düzenlenen yarışmada dereceye giren öğrenciler ödüllendirildi. Ödül törenine Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Doktor Burhan İşleyen de katıldı.
Kimi Peygamber Efendimizin veda hutbesini ezberledi, kimi mahallesindeki camiyi tanıttı. Onlarca öğrenci ödülle sevindirildi.
Evet, İdris hocamıza ve öğrencilerimize de çok çok teşekkür ediyoruz. Allah kendilerinden razı olsun.
Mevlid-i Nebi etkinlikleri çerçevesinde Ankara'da Yenimahalle Müftülüğü'nün organizasyonuyla anlamlı bir yarışma düzenlendi.
İmam hatiplerimizde, Anadolu liselerimizde, görme engelli okullarımızda, bizim Kur'an kurslarımızda, gençlik merkezimize gelen öğrencilerimiz arasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anma konulu veda hutbesini ezberleme veya bir kısmına veda hutbesinin içeriğinden bilgi yarışması yapma, kadrajımdaki cami, mahallemdeki görevli konulu yarışmalar tertip ettik, düzenledik.
Çocuklara ve gençlere Peygamber Efendimiz'i tanıtmak, milli ve manevi değerlerimizi aşılamak amacıyla düzenlenen yarışmanın ödül törenine Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Doktor Burhan İşleyen, Dini Yayınlar Genel Müdürü Doçent Doktor Fatih Kurt, Ankara Müftüsü Doktor Hasan Çınar, Ankara Valisi Vasip Şahin'le Kur'an kursu öğrencileri ve aileleri katıldı.
Çok güzel, çok duygulu, hakikaten yüreklerimizi kıpır kıpır eden bir programla beraberdik. Bugün o güzelliklerden bir tanesini yaşadık. İl müftümüze, ilçe müftümüze, Yenimahalle müftümüze, gençlik koordinatörlerimize, hoca hanımlara ve yarışmaya ilgi gösterip iltifat eden bütün gençlerimize, çocuklarımıza ve onların anne babalarına, ailelerine çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olmasını diliyorum.
Amacımız milli ve manevi değerlere duyarlı, helal haram hassasiyeti güdecek şekilde bir nesil yetiştirebilmek. Bu neslin yetiştirilmesinde de bunları küçücük bahaneler olarak görüyoruz.
Veda hutbesi bilgi yarışması, mahallemdeki cami sunum yarışmasıyla cami temalı fotoğraf yarışması temalarıyla düzenlenen yarışmada ayrı ayrı kategorilerde çok sayıda öğrenci dereceye girdi. Dereceye girenlerden İmam-ı Azam Kur'an kursu öğrencilerine ödüllerini Dini Yayınlar Genel Müdürü Doçent Doktor Fatih Kurt verdi.
Alkışlarınızla öğrencilerimizi yerlerine uğurluyoruz.
Dereceye giren öğrenciler mutluydu.
Peki bugün neler hissediyorsun?
Heyecanlıyım.
Ne yapacaksın ödülünle?
Bilmiyorum.
Mutluyum açıkçası. Güzel bir yarışma oldu hepimiz için. Eğlenceli geçti. Özellikle ilk yarışmanın olacağı gün ayrı bir heyecan oldu.
Bugün de böyle bir şeyin olması mutlu etti beni.
Veda hutbesi yarışmasında, bilgi yarışmasında ödül aldım.
Ne hissediyorsun peki?
Gurur duyuyorum. Aileme de gurur verdiğimi düşünüyorum.
Neler yaptınız bu süreçte? Nasıl hazırlandınız?
Okuyarak geçti. Peygamberimizin veda hutbesini okurken duygulansak da böyle bir yarışmada birinci olmak çok mutluluk verici.
Ödül töreninin ardından birbirinden güzel ikramların yapıldığı Diyanet Mevlana Gençlik Merkezi'nde öğrenciler aileleriyle birlikte güzel bir gün geçirme imkanı buldular.